Beylikdüzü'nde yaşanan dehşet var şimdi sırada. Bakın, boşanma aşamasındaki çiftin yoldaki tartışması tam anlamda bir vahşete dönüştü. Gözü dönen adam karısını sokağın tam da ortasında bıçaklamaya başladı. O anlara tanık olanların çığlıkları ve caniyi engelleme çabaları cep telefonu kamerasına da işte böyle yansıdı.
Yapma! Arkadaş yapma!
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 Dehşet veren görüntüler Beylikdüzü'nde kaydedildi. Eli bıçaklı adam sokak ortasında karısını defalarca bıçakladı. Kadının çığlıklarıyla pencerelere, balkonlara çıkan mahalleli bir yandan o dehşet anlarını kaydederken bir yandan da caniyi vicdana getirmeye çalıştı.
Çocuklarımı getirmiş istismar ediyor burada. Dostum! Allah'a emanet! Allah'a emanet!
Ama öfkeden gözü dönen adam onları dinlemiyordu. Kanlar içinde yerde yatan kadının başında bıçakla beklemeye devam etti. Kadının 3 çocuklarını istismar ettiğini iddia etti.
Ambulans! Haklısın, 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 çekil. Haklısın, tamam çekil. Çekil, ne olur çekil.
Korkudan ne yapacağını bilemeyen mahalleli cinnet getiren caniyi durduramayınca onu 112 acil çağrı merkezine ihbar etti.
Ambulans. 112. Kurban olduğum Allah. Kurban olduğum Allah. Nasıl insansın? Allah kahretmesin. Bir Allah'ın kulu ne tutuyor ne bir şey diyor.
Yapma!
Olay yerine yetişen polisler boşanma aşamasında oldukları öğrenilen Murat adlı adamı gözaltına aldı. Yaraladığı karısı Şeyda Nur da hemen ambulansla hastaneye yetiştirildi.
Yapma! Arkadaş yapma!
Yapma!
Olayla ilgili soruşturmalarını sürdüren ekipler karı kocanın Küçükçekmece'den metrobüste geldiklerini tespit etti. Güvenlik kameraları incelendiğinde olaydan saniyeler önce kaydedilen bu görüntülere ulaştı. Hastanedeki müdahaleler boyunca 3 kez kalbi duran Şeyda Nur'un hayati tehlikesi devam ederken onu bu hale getiren cani eşi de adliyeye sevk edildi.